Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Otobüs Simulator Ultimate oyununa devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Ankara'ya gideceğiz. Bugün Aşte'ye gideceğiz, başkente. Türkiye'nin başkenti biliyorsunuz. Bugün Ankara'ya gideceğiz ama hangi araçla arkadaşlar? Şu an böyle göstereyim şu an. Bugün arkadaşlar Mercedes-Benz 020302 HL ile gideceğiz. 125 bin liraymış. Peki neden alacağım bu otobüsü arkadaşlar? Yani 3 tane video çektik. Ve hepsinde de yepyeni otobüsler aldık. Böyle pahalı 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 pahalı. Ama biliyorum sınırsız paramız var ama yine de böyle bir değişiklik olsun istedim. Eski bir otobüs alalım istedim. Ve eskilerin içindekilerden de en iyisi bu. Ama çok fazla yakıt tüketiyor gerçekten. Konfor sayısı da bir. Bir şey olmaz arkadaşlar. Satın alıyorum şimdi bunu. Aldım. Bugün de bununla gidelim istedim. Yani bir değişiklik olsun diye. <coughs> Burada görüyorsunuz 0302. Burada. Şimdi arkadaşlar skin indirmeyeceğim. Buradan hazır skinlere bakacağım arkadaşlar. <coughs> Hazır skin olarak ne var? Bir bakayım. Bu mu? Evet, bence bu güzel oldu arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu bence. Bunu satın alalım. Seçtik. Şimdi arkadaşlar tekerlere bence karışmayalım diye düşünüyorum. Ya da karışalım böyle. Bu çok güzel gözüktü. Bunu alıyorum. Seçtim. Şimdi arkadaşlar bir de tekerleği değiştirelim. Daha demin jantı değiştirmiştik. <coughs> Zincirli olmaz aslında da. Bu da güzel durmadı pek. Çizgiler de çok hiç güzel durmaz zaten. Bence bu kalsın. Tamam. Şimdi kişiselleştire geçelim arkadaşlar. LED ekranı aldım. Üst LED ekranı aldım. Multimedya aldım. Wi-Fi aldım. Koltuklar. Koltuklar bence kırmızı olsun arkadaşlar. Kırmızı olsun aynen. Sonra kornalara karışmayacağım. Kornası güzel zaten. Başladığımızda gösteririm size. Bunları da alalım. Geri gidelim. Şimdi arkadaşlar plakamızı da TR. Buraya da bir dakika 06 Ankara 06.
Pardon, boşluk bırakmayı unuttum. Kötü gözüküyor şu anda. Evet. Oldu. Kaydedelim. <clears throat> Kaydettik. Şimdi arkadaşlar burada bir de aksesuarlarda bir dakika. Neredeydi o? He, burada tasarla diye bir yer varmış. Bu neymiş bir bakalım. Bir girelim. Aa, logomuzu değiştirebiliyoruz. Bakın ama değiştirmeyeceğim. Yazı tipimizi de değiştirebiliyoruz. Bakın arkadaşlar şu yanda teknoloji turizm yazıyor ya. He. Bunu karışmayacağım arkadaşlar. Burada da yazı rengini değiştirebiliyoruz. Çok güzel olmuş gerçekten de. Ama bunlar önceden de vardı. Bunu söyleyeyim. Bence arkadaşlar bunu böyle sarı yapalım bence. Şöyle bir bakayım. Böyle sarı yapsak bence daha güzel olur da. Bir bakayım. Şöyle gözüken bir sarı olsun. Evet, bence böyle çok güzel oldu sarı. Buradan onaylayalım. Yazı tipimizi de değiştirmeyeceğiz. O öyle kalsın, güzel zaten. Şimdi arkadaşlar otobüsümüzü seçtik. Şimdi terminale gidip Ankara'yı açalım. Şuradan bir Ankara'yı bulalım isterseniz. Ankara, Ankara, Ankara. Ankara nerede bulamıyorum şu anda. Altlarda herhalde. Evet, burada. 234 bin lira. Evet, yeni terminalimizi de açtık. Hepsini böyle fullleyelim. Tuvalet var, kafe var, her şey var. Tamam. Şimdi arkadaşlar Ankara'ya nereden gidelim sizce? Bence arkadaşlar Ankara'ya şeyden gidelim. Bakın Kocaeli'den Ankara'ya gidelim bence. 354 kilometremiz var. 425 TL'de benzin parası, yani giderimiz. Saati böyle bir 4-5 yapayım. Gece 5. Yani çok sabah çıkalım. Akşama doğru orada oluruz bence. Ve 4.30'da çıkalım. Şimdi ikram da alayım isterseniz. Ya da almayayım. Bir mola veririz hiç olmazsa. Bilet parası karışmayacağım. Böyle kalsın. Onayladık. Hemen başlayalım. 2.1K para kazanacağız. Yani 2100 lira. 28 bilet sattık. Niye az bilet sattık? Otobüsümüz biraz küçük olduğu için, hatta çok küçük olduğu için az yolcu alıyor içine. En fazla 32 yolcu alabiliyor herhalde. Ben öyle gördüm sanırım. Sonuçta ama küçük bir otobüs. Çok yolcu alacağını da düşünmüyordum gerçekten. Başlayalım. Şöyle bir 360 kameraya geçeyim arkadaşlar.
Otobüsümüzü bir yeniden bakalım. 360 kameradan. Bakın, bence çok güzel bir otobüs. İhtiyar. Yaşlı bir otobüs yani. LED ekranlarımız falan var. Ve gerçekten de skinimiz de çok güzel gözüküyor. Hazır skin. Tekerlekler de çok iyi. Üstten bakınca da yani mavi renk çok güzel gözüküyor. Yanlarda da sarı sarı yazı çok iyi olmuş gerçekten. Şimdi başlayalım. İlk önce bir koltuk ayarımızı yapalım arkadaşlar. Koltuk ayarı önemli çünkü. Şöyle geri alalım. Evet, böyle kalsın. Şimdi gidelim. Ve arkadaşlar bu otobüs yani çok eski olduğu için çok hızlı gideceğini de sanmıyorum. En fazla 110 falan basabilir. Hatta daha az da basabilir. Bakacağız ona da.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Arka kapısı da varmış bunun.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hemen atlayalım. Yolcular hızlıca binsin.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Şimdiden de söyleyeyim arkadaşlar. Bu bölümümüzde iki sefer yapacağız. Yani iki sefer derken şu an mesela Kocaeli'den Ankara'ya gidiyoruz.
Rota oluşturuldu.
Bu sefer bittikten sonra bu sefer de Ankara'dan Kocaeli'ye gideceğiz. Onu da şimdiden söyleyeyim. Böyle bir değişiklik olsun istedim otobüsle beraber. Işığımızı da açtım. Bagajı falan da kapatayım. Sonra yolcular kızmasın. Puanımız düşmesin boş yere.
Rota oluşturuldu.
Bu otobüs de nereden geldi ya? Tam çıkacağım yanımdan sıyırıyor ya. Her bak gitti gitti. Neyse bir şey olmaz. Sağa döneceğiz buradan. Zaten dönecek başka yer yok. Arkadaşlar size bir sorum olacak. Eğer siz de bu oyunu oynuyorsanız yorumlara bırakın arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Eğer siz de bu oyunu oynuyorsanız bilgisayardan, telefondan, artık nereden oynuyorsanız oynuyorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve yolun sonunda da Ankara'ya geldiğimizde Ankara'da yaşayanlar varsa aranızda o otogar gerçek mi yoksa normal otogar mı yapmışlar, yorumlara bırakırsınız arkadaşlar. Ankara'ya yani hiç gitmedim. Yani diyelim Bursa'dan Samsun'a gideceğiz. Direkt şehirden şehire gittik yani. Gittim. Bakın arkadaşlar yolcular ne diyor? Aslında daha iyi araçlar alabilecek kapasitede bir firmasınız. Alıyoruz zaten. Milyonluk araçlar da alacağız. Tabi milyonluk bir tek aracımız var. O da Travego X. Onu da 1-2 bölüm sonra alırız herhalde. Hatta bir bölüm, hatta diğer bölümde de alabiliriz. Onu da söyleyeyim.
Bir otobüse bakalım en fazla kaç basabiliyormuş diye. İnternet bağlantısı istiyormuş. İnternet bağlantısını açalım. Evet. İkram almadım. İkinci seferimizde bir mola vermeyi düşünüyorum aslında. O yüzden ikram almadım. Alacaktım ama. Şöyle bir otobüsümüze bakalım. En fazla kaçla gidebiliyormuş. Şu an 101 oldu. Bu kadar gidebileceğini de düşünmemiştim açıkçası. Ama çok mazot yakıyor arkadaşlar. Altta da görüyorsunuz. Yarım depo bitti bakın. Çeyrek depo bitti. Almamı istediğiniz başka otobüsler de varsa arkadaşlar, almamı istediğiniz başka otobüsler varsa her bölümde söylüyorum bunu.
Sağdan çıkın.
Yorumlara bırakın. Yorumlarınızı bekliyorum. İstediğiniz başka otobüsler varsa onları da alırım ve istediğiniz diğer şehirlere de gideriz arkadaşlar. Ve otobüsün şu an manevralarına bakıyorum. Manevraları gerçekten çok iyi. Çok iyi dönüş aldık. Bir anons geçeyim yolculara. Daima hizmetinizdeyiz diye.
Seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Memnuniyet seviyesi 100. %88'i tok. Diğerlerinin hepsi acıkmış. Gerçekten de çok acıkmamışlar. O yüzden bir sonraki seferimizde mola vereceğim. Bu bölümde yapacağız onu da. Söylemiştim. İleride bir HGS geçişimiz var. Nakit vermeyeceğim ben. Üstte HGS çıkartmamız var. Oradan direkt parayı alabiliyorlar. Şuradan geçeceğim. HGS bölümü. Ay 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 ay. Niye duruyorsun ya? Durdu bakın, çarptım ona. Direkt geçse gitmediği için ben de gidemiyorum. Bir bekleyelim. Evet. 67 lira aldılar. Onu da görmüş olduk daha demin ekranda. Memnuniyet seviyesi 98'e düşmüş. Bir şey olmaz. 98 olsa bile 5 yıldız alacağız yani. Yine çarptık. Ama bu sefer bizim hatamız değildi arkadaşlar. Başka da çarpmayacağız yani. Dikkatli süreceğim otobüsü. Ama daha deminki bizim hatamız değildi yani. Şu an 95 oldu memnuniyet seviyesi. Daha deminki araç arkamdan gelip bana çarptı yani. Ben vermiştim sinyalimi. Yanda mola vermeye yeri var mı diye baktım ama yok.
Olsaydı vermeyecektim zaten de. Bir merak ettim. Bir de arkadaşlar bunu da her bölümde söylüyorum. Bir önceki bölümümüzde de söyledim. Oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa bakın. Oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa o oyunları yorumlara bırakın. Ben o oyunları da indirip oynarım. Sorun değil yani benim için. Mesela Petrol Head. O da çok güzel bir araba oyunu. 4,5 yıldız almış. Ondan sonra bir de bir araba oyunu daha vardı ama park oyunu. O da çok 4,5 yıldız almış. Yani istediğiniz oyunlar varsa bana yazın. Ve şu anda altta görüyorsunuz. Mazotun yarısı, tam yarısı bitmiş. Çok şey yakıyor çünkü bu otobüs arkadaşlar. Çok eski olduğu için eskiden öyle teknolojiler yoktu. O yüzden de otobüsler, arabalar hep şey yiyordu. Çok mazot yiyordu. Bu yüzden de paralar oh mis gidiyor. Ama oyunlarda sorun değil zaten. Şuradan sağa döneceğiz. Sinyalimi verdim. Bakın gerçekten çok iyi dönüyor. Şurada bir üste çıkmasaydık. Tabii o benim hatamdı, otobüsün hatası değil. Şu an 95 kilometremiz kaldı arkadaşlar. 95 kilometre sonra Ankara'dayız, yani AŞTİ'deyiz. <clears throat> Bakalım Ankara otogarı nasılmış. Canlı canlı görmüş oluruz. Şu an Ankara'ya girdik. Şehirdeyiz şu anda. <clears throat> Şöyle biraz da dışarıdan sürelim isterseniz. Şöyle. Böyle sürelim. Görebilirsiniz. Solda da görüyorsunuz arkadaşlar 67 kilometremiz kalmış. Bir bakayım. Evet, 67 kilometre. Şöyle kornamıza da bakalım. Videonun ilk başında söylemiştim göstereceğim ama unuttum. Bir bakın. Böyle bir kornası var. Güzel aslında. Eski bir otobüse bu korna çok yakışıyor. O yüzden değiştirmediğimi de söylemiştim. Şu an arkadaşlar 40 kilometremiz kalmış. Ve 40 kilometre sonra Ankara'dayız.
Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Çok güzel videolarımız çok iyi, çok iyi izleniliyor. Ve 16 aboneden 32 aboneye yükseldik arkadaşlar. 33 aboneye yükseldik. Böyle devam edelim lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın hemen. Videoyu durdurup abone olun. Videoyu beğenin. Başka güzel videolar da gelecek yani. Şu anda Ankara'ya geldik bakın. Şöyle bir yavaşlayalım.
Varış noktasına ulaştınız.
Bir bakalım nasıl bir yermiş. Vallahi çok büyük. Gerçekten de böyle mi söyleyin arkadaşlar bakın. Şurada bir dolanalım isterseniz. Sonra üste çıkacağız. Çünkü bizim yerimiz üstte. Bir dolanalım 2 dakika. Bir şey olmaz. Bir bakın. Şöyle. Böyle mi gerçekten de söyleyin arkadaşlar. Bakın. Burada benzinlik var. Burada yukarı çıkma yeri var 2 tane. Bir tanesi bakın önümüzde, bir tanesi de arkamızda. Ortada böyle ağaçlar falan var. Böyle çok büyük bir yer. Girişi de gördünüz. Eğer böyleyse yorumlara yazın arkadaşlar. Ben hiç Ankara'ya gitmediğimde söylemiştim size. Sadece yol üstü gittim. Hiç durmadım yani. Hiç nasıl bir yer bilmiyorum. Şu an üste çıkıyoruz. Bakın peronumuz da orada. İşaretle gösteriliyor bakın yeşil. Şöyle. Tekte park eder miyiz? Edemeyiz. Şöyle bir geri geri ileri yaptık mı olacak? Hatta sadece geri yapsak.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet. Şu andan itibaren sadece otobüs ile seyahat edeceğim diyor bakın yolcular.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj işlemi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
<coughs> Gerçekten de çok iyi bir yolculuk oldu.
Esenlikler dileriz.
Bakalım sefer raporumuza.
I want that treasure.
Reklam çıktı şu anda. Geçelim.
Yay, I did it! Go get that treasure.
Geçilmiyor aslında da. Bir şey olmaz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Şu an gördüğünüz gibi telefondan oynuyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sefer raporumuz da çok iyiydi. Orada da gördüğünüz yazıyı 5 yıldız aldık. Başka otobüsleri de alacağım arkadaşlar. Siz yeter ki yazın, isteyin, izleyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar oyuna geri döndüm. Peki neden? Ben videonun ilk başında demiştim ki ilk sefer yapacağız diye. Ama <clears throat> bir sonraki videomda görüşmek üzere dedim. Kafam karıştı gerçekten. Şu an oyuna döndüm. Yolcuları aldım. Ve şu anda Ankara'dan tekrardan Kocaeli'ye gidiyoruz. Hızlıca gideceğim. Hiç konuşmayacağım. Depolama alanı da dolmuş. O yüzden video kesik de olabilir. Kesilebilir de video. Bunu da söyleyeyim. O yüzden hiç konuşmadan hızlı hızlı gaza basa basa gideceğim.
Düz devam edin.
Diyeceğimi zaten ilk seferde söylemiştim. Ve mola vermeyeceğim de arkadaşlar. Çünkü yeni sefer yaptığımız için, Ankara'dan tekrardan Kocaeli'ye gittiğimiz için tekrar acıkma sayıları 100'den başladı arkadaşlar. O yüzden mola vermeyeceğim. Direkt hızlı hızlı gideceğim. Biraz dıştan sürelim istedim. Hep içten sürüyoruz çünkü. Öyle de biraz sıkıcı oluyor. Yolculardan zaten hep iyi yorumlar geliyor. Daha iyi araçlar alabilecek kapasiteli bir firmasınız diye alıyoruz zaten. Milyonluk araçlar da alacağız. Tabii sadece 1 milyonluk araç var. O da Travego X. Başka milyonluk araç yok. Yani otobüs yok oyunda. Bir de arkadaşlar şu önümüzdeki kuleyi görüyor musunuz? O kulenin adını yorumlarda belirtir misiniz? Çok merak ediyorum. Hiç bilmiyorum çünkü adını. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. O kulenin adını bilmiyorum çünkü. Öğrenmek de isterim gerçekten.
Sağdan çıkın.
Şuradan çimlerin üstüne çıktık ama bir şey olmaz. Eski bir otobüs çünkü, o yüzden yapabilir. Bir şey olmaz. Hızımızı bir sabitleyelim. Basmaya gerek kalmaz. Şu an görüyorsunuz 236 kilometremiz kaldı. Hızlı hızlı gideceğim hiçbir yere çarpmadan. Şurada yanda görüyorsunuz uçaklar var bakın. Bu uçak herhalde şu an havaya kalkacak, bir bakalım. Göremeyebiliriz. Evet bakın kalktı gidiyor. Türk Hava Yolları. <laughs> Ama logoları farklı tabii ki. O yüzden değişik olabilir. Şuradan bir geçelim yine. Hızlı hızlı. Ve hiçbir yere çarpmadan geçtik. İyi oldu.
Umarım video yarıda kesilmez. Depolama alanı çünkü bitmiş şu an kullandığım aletin. Şuradan arkadaşlar bir mola verme taklidi yapayım diyecektim. Ama sarı otobüs girdi araya, o yüzden de yapamadım. Şu an 177 kilometremiz kaldı. Yağmur da başladı. Silecekleri açtım. Görüyorsunuz. Biraz da içten sürmeye devam edelim. Böyle sürelim biraz da. <clears throat> Devam edelim böyle. Şu anlık 150 kilometremiz falan mı kaldı bilmiyorum. Öyle gözüküyor. Devam edelim. 144 kilo, 143 kilometremiz kaldı. Hızlı hızlı gideceğim hiçbir şey yapmadan. Şuradan bir yavaşlayalım. Polis var çünkü arkadaşlar, o yüzden ceza yemeyelim sonra boş boşuna. Buradan dönmeyeceğiz. Önden döneceğiz. Öne bakar mısınız arkadaşlar? İki tane aynı araç yan yana gidiyor. Şuradan bir sinyalimi verdim. Şuradan bir dönebilirsek iyi olacak. Bir anons vereyim arkadaşlar. Kemerlerinizi bağlayınız diye.
Tüm koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Kemerlerinizi
Biraz da böyle sürelim. Şimşekleri de görüyorsunuz. Gerçekten çok gerçekçi yapmışlar. Gördünüz bakın. Bir tane daha. Silecekler de açık zaten. Farlarımızı da açtık. 80 kilometremiz kaldı şu anlık. Işığımızı da açalım. Işık diyorum işte. Ayna. 70 kilometremiz kaldı. Multimedyayı falan kapatayım artık. Gerek yok. Kim yapacak artık interneti? Kim kullansın? Bir kornamızı çalalım yine. Dolmuş kornasına benziyor aslında da. Eski bir otobüse yakışıyor. 50 kilometremiz kaldı.
Biraz daha içten sürelim. Evet. Şimdi şunu sollayabilirsem. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Oldu. 20 kilometremiz kaldı. İleride bakın. Terminali görüyorsanız. Ben görüyorum çünkü. Bakın sol tarafta.
Varış noktasına ulaştınız.
Geldik. Tam giremedik aslında hızlı geldiğimiz için. Şuradan yavaş yavaş girersek. Biraz daha ileri.
Sayın sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş.
Evet, oldu. Bakın çok iyi yorumlar yapıyorlar.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Şu anlık toplam 1899 lira kazandık.
Esenlikler dileriz.
Bir önceki seferimizde de 2100 lira. Çok iyi para kazandık bence. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Ve bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenin, beğeninizi alırım arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.